Ve İstanbul'da kar manzarasında son durum nedir? Sizlere onu göstermeye çalışacağım. Hemen kameramı döndürüyorum. Evet, İstanbul'un en yüksek tepesi Aydos'tayım şu anda. Ve burada muhteşem bir kar manzarası var. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an İstanbul'un en yüksek tepesi Aydos'tayım. Ve burada öyle güzel bir manzara, öyle güzel bir kar var ki. Şu an kar yağışı İstanbul'da durmuş durumda ama manzara muhteşem ötesi. Şu karşıda gördüğünüz yer Pendik Kurtköy civarı. Yani şu ağaçların arkasında da adalar var, öyle düşünün. Tam tepeye çıkamadık maalesef. Yollar tamamen buz tutmuş. Manzarayı görüyorsunuz. Şu an çıkabildiğim kadar Aydos'un ortalarında, orta kesimlerindeyim. Şimdi buradan sizlere Sabiha Gökçen Havalimanı'nı da göstermeye çalışacağım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu ortadaki kısım Sabiha Gökçen Havalimanı. İmkanı olanların bugün Aydos'a çıkmasını isterim açıkçası. Hani bulunduğunuz yerde yüksek tepelere çıkmanızı öneririm. Çünkü İstanbul'da bir daha ne zaman kar yağar belli değil. Şöyle doya doya bakın istiyorum. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam. Şu anda yasaklarla ilgili bir gelişme yok. Yasaklar hani büyük ihtimalle 15 Şubat diyorlardı ama 15 Şubat değil 15 Mart civarına kadar gidecek diye biliyorum.
Yok arkadaşlar, 4x4 araçla çıkmadım. Mercedes Vito araçla çıktım. Tabii uzun araç olduğu için biraz zor oldu açıkçası çıkmak. Ama kar lastikleriyle bir şekilde çıkmaya çalıştım. Şimdi ben çıkışı değil dönüşü düşünüyorum. Evet, bir tane de transporter araç çıkmaya çalışıyor orada. Evet. Hemen şuraya park ettim. Dürdane Fırat. Video ile alakalıysa tabii ki. Yani şu manzarada insanları farklı bir soruyla sıkmayalım. Şöyle göstereyim. İmkanı olanların yüksek tepelere çıkmasını isterim. İstanbul Aydos'ta muhteşem ötesi bir manzara var. Yani benim açıkçası yıllardır görmeyi özlediğim bir manzara bu. Şöyle. Bak. Şöyle göstereyim. Buralar, şu karşı taraf Tuzla taraf. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Mesajları es geçebilirim. Kusura bakmayın. Havalimanı. Karın içinde havalimanı arıyorum. Havalimanı hemen şurada arkadaşlar. Sabiha Gökçen Havalimanı. Almanya'ya da bizden çok selamlar olsun. Restoranlarla ilgili şu anda bir gelişme yok. Yani şu aşamada açılması da biraz sıkıntılı olur zaten. Buraya çıktığım araç arkadaşlar 4x4 değil.
Şu an sıcaklık açıkçası çok düşük değil. Elim şöyle buraya çıkmaya çalıştığım araç bu arkadaşlar. Hatta size şöyle yakından göstermeye çalışayım. Hemen logomuzu da orada göstereyim. Şöyle tam ekranda, aslında bilgisayar ekranda veya televizyonda izleyebiliyorsanız da tam ekran yapıp şöyle karda siz yürüyormuş gibi hissetseniz. Amacım o aslında, onu istiyorum. Ama tabii imkanı olmayanlar şu an için telefondan da yine anın tadını çıkartmaya baksınlar. Çünkü İstanbul'da çok sık karşılaşılan bir manzara değil bu. Şöyle sizlere Ormaniye'nin orman yangınlarında müdahale etmek için kullandığı yolunda son halini göstermek istiyorum. Ayrıca şu an o yolda çocukların kayak yaparak eğlendiklerini de görebilirsiniz. Abi arkanda izleyen arkadaşlar, şu an düştüm. Sizi bir görelim, neredesiniz? Bisikletçi yok, normal kaşamonta çıktım. Şimdi bize yazan bisikletçi Fatih arıyoruz.
Şu an takipçilerimizden bir tanesi buradaymış ama göremiyorum. Gençler,
Ünsal abi.
ne haber?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyi, Allah'a şükür.
Aman abi.
Siz nasılsınız? He?
Abi, geziyorduk abi, fotoğraf çekimi falan.
Fotoğraf çekiniyorsunuz.
Şeyler yapıyorlar.
Çok güzel. Canlı yayındasınız şu an.
Merhabalar. Gördük abi.
Siz miydiniz yazan? <laughs> İyi bakalım. Fatih kim?
Bu abi.
Fatih. He, sağ olasın. Eyvallah. Size de kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Yine güzel manzarayı görmeye devam ediyoruz. Aleykümselam. Viyana'ya da bizden çok çok selamlar. Viyana'da koronavirüste son durum nedir? Hoş buldum İbrahim. İstanbul Özsarı. Hoş buldum. Neredesin bir el salla bakalım. Konya'ya da bizden çok selamlar. Evet, İstanbul'un her köşesinde, daha doğrusu Türkiye'nin her köşesinde bir tane tanıdığa denk geliyorum. Bugün de yine canlı yayın esnasında bir takipçimizle karşılaştık. 8 Şubat. Yani yasaklar bir süre devam edecek. Hastalıkta sıkıntımız yok. Aliye Nur Kuş. Soy ismimiz birbirine çok benziyor ya. Ali Çeken yorumunu geri aldı. Acaba ne yazdı oraya gelene kadar?
Arkadaşlar, İstanbul'un en yüksek tepesi Aydos'tayız. Şu an buraya çok güzel bir güneş vurdu. Hem karın tadını çıkartıyorum hem de güneşte ısınıyorum. Şu anda hatta üşümeyi bir tarafa bıraktım. Terlemeye bile başladım üstümdeki montla. Şöyle biraz daha yukarı. İniş çok sıkıntılı arkadaşlar. Şu anda çıkmak bir şey değil. Hadi tırmana tırmana çıktık. İnerken yollarda aşırı derecede buz var. Yani araçlar yolda kalmıştı. Orada araçların arasından sıyrılıp çıktım, bir şekilde çıktım. Ama iniş nasıl olacak bilmiyorum. Yani şu anda sıkıntı Aydos'a çıkmak değil. Aydos'tan aşağıya inmek. Çünkü o televizyonda, internette izliyoruz araçlar karda kayıp duramayıp, Allah korusun. Umarım öyle bir şeyle karşılaşmayız. Aydos'ta son durum bu arkadaşlar. Bu arada burada olanlarınız varsa bir ses versin bakalım. Durdane Fırat, abim yardım topluyorum da hamiyet muhtemelen ameliyat olacak bir kardeşimiz var 15 gün içinde. 15 milyar para toplamam lazım. Yardımcı olursanız sevinirim demiş. Özgür Taşdelen, maalesef Türkiye'yi çok özledim. İstanbul'u da çok özledim. Yerime gez. Sizin için geziyorum zaten burada. Tabii biraz kendi keyfim de var ama <laughs> tabii sizlerin anı yaşamardı. Ama şu anda muhteşem bir güneş açtı. Tam bir kış kar manzarası. Şu an Aydos ya da yükseklere. Ben şu an Aydos'ta olduğum için Aydos'tan bahsediyorum ama Çamlıca'ya da gitseniz aynı manzarayla karşılaşacaksınızdır. Ama tabii ki Aydos yükseklik olarak baya baya bir yüksek. Hele aracınızı yarı yolda çekip de tepeye tırmanırsanız, yürüyerek tırmanırsanız zaten büyük ihtimalle bir yerden sonra yürüyerek de çıkamayacaksınız. Evet, 4x4 bir tane araç, pick-up çok rahat şekilde devam ediyor yoluna. Şöyle göstereyim.
Şu anda olduğum yerde yaklaşık bir şöyle bir baktığımda 30 santim civarında bir kar var. Ama Aydos'un tepesinde tırmandığımda biliyorum ki bu hani 40-50 santimi rahat rahat görecektir. Belki de daha fazla. Denizli'dekiler de bayram ediyor herhalde. Aleykümselam. Berat Çelenk ismini okudum. Özay Ayan. Kar oynayayım da kimle oynayayım? Şimdi sizlere rahat rahat canlı yayın yapabilmek için yukarıya çıktım. Kendi kendime de herhalde biraz zor olur. Sizlerle bir kar topu oynarız. Burası İstanbul Aydos Tepesi arkadaşlar. Berat Çelenk yine yazmış. İstanbul'a şans getirsin demiş. Anahit Saduryan. İnşallah. İsmini okudum. Tokat'a da bizden çok çok selam olsun Alperen Mert Kes. Mersin'e yağar mı? Ben Mersin'e gelmiştim. Mersin'de bir ayda şöyle göstereyim. Mersin'de bir ayda Pascal Nouma'ya dönüp öyle döndüm geriye. Yani Mersin'e yağar mı? Yağar. Allah bilir. Durdane Fırat kanalımda maalesef yardım toplayamıyorum. Yardım toplayamıyorum çünkü farklı algılanabiliyor bu. Daha öncesinde buna benzer bir etkinlik yapmıştım. Ya insanlar farklı algılayabiliyor. Sen burada yazdın. Yani yardım etmek isteyenler Durdane Fırat kanalından bir şekilde iletişime geçip yardım etmek isterlerse tabii ki yapabilirler. Ama dediğim gibi ben kimse için maalesef bunu yapamıyorum. Farklı algılanabiliyor kanalda. Ben burada şu an kaymaya kalkarsam her taraf <laughs> gördüğünüz sivri taşlarla dolu. İstanbul Aydos. Pendik Aydos diyelim, evet. Şu an olduğum yerde 30 santimin üstünde kar var. Tavşan yok. Ya kış aylarındayız. İnşallah her tarafa kar yağar da insanlar bir hevesini alır, keyfini alır. İstanbul'da özellikle büyük şehir diye söylüyorum. Barajlar tamamen boşaldı artık. Geçen de bununla ilgili bir canlı yayın yapmıştım Ömerli Barajı'ndan. Barajın içinde su olan yerin içinde artık lığlamış çamur vardı. Çamurun içinde yürüdüm.
Maalesef su yok. Yani ne kadar kar yağarsa bu ilerleyen günlerde barajlarımızın o kadar yükselmesi, yazında biraz daha geç sıkıntıya düşmemiz anlamına geliyor. Tepeye çıkmak zor. Umarım birazdan bir deneyeceğim. Aracı bırakıp deneyeceğim. Çıkabilirsem bir de en tepeden yine bir canlı yayın açmaya çalışırım. Nihat Usta'nın çok selamı var. Tuncay Sökütlü. Nihat Usta bildiğimiz Nihat Usta mı acaba? NSK Extreme oyun. Bende yayın GG hala. Yani yayını göremiyor musun? Anlamadım. Biraz cahilim bu konuda da. Etrafı şöyle gösteriyorum. Yayında aksamalar olabilir arkadaşlar. Tepesindeyiz. Ağaçlarına bakar mısınız? Kartpostallık görüntüler bunlar. Şöyle biraz da ağaçların içine doğru tırmanayım isterseniz. Siz gözünüzü sağdan soldan ayırın. Direkt ekrana bakın. Anı yaşamaya çalışın. Anın tadını çıkarın. Şu an belki de olduğum yerde 30 santimden fazla kar. Şu. Aliye Nur Kuş. Soyadımız aynı, evet. Allah cümlemizden razı olsun inşallah. Şöyle bu hızla gidersem sanırım Aydos Tepe'ydi. <laughs> Şöyle dizime kadar battığımı nasıl şöyle tam belli olmuyor ama yani şuraya Allah. Şu an telefon sırılsıklam oldu bu arada. Üstüne ağaçtan kar düştü. Şöyle bir kameramızı temizleyelim. Temizmiş kameramız. Ekran ıslandı. Aliye Nur Kuş. Memleket neresi acaba? Ben Karadenizliyim.
Şu yukarıda yine sesler var. Şöyle ormanın içine doğru bir gidelim bakalım. Yukarıda insanlar var. Onları bulmaya çalışalım. Yakalayabilirsek. Gidemiyorum ki. Evet. Oh. Ormaniyenin yangınlarda müdahale etmek için kullandığı yol var burada. Şurası aşırı derecede dik bir yol. Sanırım burada kayılır diye düşünüyorum. Oh. Aydos Tepesi'ndeyim şu anda. Yolda şu an kar yüksekliği çok az. Yolda 5, hani 5 bilemediğiniz 10 santim yer yer. Ama yan taraflara geçtiğinizde şöyle 30 santimden fazla kar var. Hatta şurada net şekilde anlayabilirsiniz. Yolda da muhtemelen ağaç olmadı, açık olduğu için rüzgar yağan karı sağa sola uçurmuş. Şimdi arkadaşlar canlı yayınımız baya baya bir uzadı. Sizlere bizim gibi tırmanmaya çalışanlar var. Onlar da zirveye gitmeye çalışıyor muhtemelen. Konya Ereğli. Şu an kar yok. Giresunluyum arkadaşlar. Özay Ayan. Şimdi yağan kar mikroplar maalesef. Tek gelmedim tabii, yanımda akrabayı talukat var ama canlı yayın yapabilmek için tek takılıyorum. Ayı olabilir.
Kapadokyalı 50. Aleykümselam, sen de hoş geldin kanalımıza. Şu an dağın tepesindeyim. Telefon hani çekmemesi büyük olasılık hani donmalar olacaktır yayında. O yüzden aslında telefonu fazla sallamamaya özen gösteriyorum. Yani yayında. Evet, gördüğünüz gibi yükseklere çıktıkça yayında donmalar gelmeye başladı. İmkanı olanlar Aydos tepesine gelebilirler. Buraya gelirken zaten aşağıda aracımı görürsünüz. Tanıyanlarınız var ise, takip edenleriniz var ise orada bir tanışma fırsatımız olabilir. Ben biraz da tepeye tırmanmaya çalışacağım. Şimdilik hepiniz sevgiyle, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.